Tekrar günaydın sevgili Dinamik. Ziyaretçimize hoş geldiniz. Ben Çağdaş Balioğlu, Esas Harita Mühendisliği temsilen burada bulunuyorum. Esas Harita Mühendislik Şubat iki bin yirmi birde iki ortak tarafından Şile'de kuruldu. Ancak tüm Türkiye'de esaslı ölçüm hizmeti vermekteyiz. Yaptığımız işleri <clears throat> iki ana kolda toplamak gerekirse bunlar alımını yaptığımız işler ve aplikasyonumuzu, aplikasyonu yaptığımız işler. Peki alım nedir? Mevcutta var olan insan eliyle yapılmış ya da doğa tarafından şekillendirilmiş yapı ya da nesnelerin çeşitli ölçüm aletleri kullanılarak dijital ortama aktarılması işlemidir. Tahmininiz üzere aplikasyonlar da bu işlemin tersi olarak düşünülebilir. Dijital ortamda oluşturulan bir projenin hayata geçirilmesi diyebiliriz. Son yaptığımız işlerden <clears throat> alımlara örnek vermek isterim. Hali hazır harita yapımı, haritası çıkarılacak alanın yeryüzü şekillerinin ve varsa insan eliyle yapılmış her türlü objenin kanun ve yönetmelikler çerçevesinde ölçülmesi ve sayısal ortama aktarılması işidir. Kübaj hafriyat hesabı. Bir kutu dondurma düşünün. Bu dondurmaya daldırdığınız kaşığın içindeki dondurma ya da kaptan aldığınız dondurmanın büyük ölçekli halinden bu dondurmanın hesaplanma işi olarak düşünebilirsiniz. Plankote haritaları mimari projelerin çizimi öncesi temin edilmesi gereken evraklar arasındadır. Yapıların inşa edileceği arazinin topografik durumunu tüm detaylarıyla gösterir. Aplikasyonlarda ise mimari projelerin zemine uygulanması, imar plan uygulamaları, parsel, bina ve kolon aplikasyonları örnek olarak gösterilebilir. Açıldıktan dokuz ay sonra sektöründe önce üç firma ile çalışma olanağı bulduk. Bunlar ekranda gördüğünüz firmalar. Ulaşmak istediğimiz firmalar ekranda gördüğünüz. Tanıdığınız bir firma varsa bağlantılarımızı eklemeyi çok isteriz. Esas haritaya sosyal medyadan ulaşmak için adreslerimiz ekranda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.